Herkese merhaba. Bugün size böyle bir pantolondan cep robası ve cep torbasının kesimini göstereceğim. Yani pratikten böyle pantolonunuzu kesiniz ya da pratikten artık kalıplı kalıpsız fark etmez. Şuraya şu şekilde bir roba yapımını göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, pantolonumuzu kestik. Şimdi diyelim, yani kalıplı kalıpsız fark etmez. Şimdi buraya bir cep yapacağız. Şimdi ben şöyle şuraya tam 10 santim ayarlıyorum. Şu şekilde çizdim. Şimdi şuradan da itibaren 26 santim, yani şöyle şuraya baktığınızda şu şekilde yaparsanız eğer 26 santim, yani şöyle yaptığınızda da yine 26 santime denk gelecek şekilde şöyle. Şimdi şunu şöyle alayım. Evet. Şöyle 26 santim ayarladım. Şöyle çiziyorum. Evet, cep yerimiz hazır bu şekilde. Şimdi şurayı keseceğiz. Buraya cep torbası ve cep robası dikeceğiz. Yani şöyle tekrar edeyim. Öncelikli olarak şurayı göstereyim size. 10 santim ayarladım. Böyle şuradan da şöyle 26 santim ayarlayıp, pardon, kaydırdım. Ve şurayı şöyle çiziyoruz. Cebimizin yeri bu şekilde. Şimdi bunu keselim. Evet, şimdi kesiyorum bunu. Çizdiğim yerden kesiyorum. Şimdi buraya bir cep robası ve cep torbası keseceğiz. Şöyle açtığımızda biliyorsunuz burada bir kemer için dikiş payımız vardı. Yani şöyle koyduğumuzda şöyle göstereyim. Evet, burayı ayırdık. Şimdi buraya robamızı da keselim. Evet, şimdi öncelikli olarak robadan başlayacağım. Robasını kendi kumaşından ayarlayacağım. Torba olarak da cep torbasına da şöyle bir puantiyeli kumaş ayarladım. Çünkü kumaşım yeterli gelmeyecek. Astar da çok hoşuma gitmediği için öyle bir kumaş ayarladım. Hatırlarsanız ondan da bir bluz dikiyoruz. Öncelikli olarak şöyle şuradan 26 santim bir yer ayarlayacağım. Önce şöyle bir çizeyim. 26 santim. Yani en kısmı şöyle boyu 26. Diğer kısmı ise şöyle bana 22 santim yeterli. Şöyle 22 santim. Tabi burası da yine 26. Şöyle. Yani 22'ye 26 santimlik bir parça ayarladım. Benim kumaşım anca yeterli geldi. Bu şekilde. Bu kısmımız roba olacak. Bunu şuradan şöyle kesiyorum. Şuradaki şeyi görmezden geliniz. Ben deneme yapmıştım. Şimdi şurayı da alıyorum.
Evet, robamız hazır. Şimdi torbasını da halledelim. Şimdi torbasında ölçüsüne gerek yok. Bununla birebir keseceğim. Sonra tabii roba için şöyle şunu da şuradan alayım. Şurayı da düzeltelim. Şurayı da tabii düzelteyim. Cebi de cebin torbası da aynı şekilde kesiyoruz. Yani boyutları aynı olacak. Şimdi buna şekil vereceğiz. Evet, bu da tamam. Evet, cep torbamızı kestik. Şimdi buna robasını yapacağız. Şöyle kumaşımı koyuyorum kalıbıma. Şunu kalıbı çıkarsam daha doğru olacak. Şöyle kalıbımı alayım da rahat rahat yapalım. Bu arada düz yüzleri şöyle yine her zamanki gibi birbirine bakacak, tersi bana bakacak şekilde kalıbımı yerleştiriyorum. Biliyorsunuz cebimiz biraz büyük. Şimdi şöyle şuradan çiziyorum. Evet, çizdik. Şöyle bir iğne taksam daha doğru olacak, kaymasın. Şimdi şuradan şöyle kesiyoruz. Evet, cep torbamız da hazır. Böyle şekilsiz olduğuna bakmayın. Bunu dikerken böyle ovalleştireceğim. Evet, şu şekilde buraya yerleştirip dikeceğiz. Evet, bu da tamam. Evet, şimdi cebimizi yapmaya geldi sıra şortumuzun. Şöyle her zamanki gibi düz yüzleri birbirlerine bakacak şekilde şöyle cep torbamızı yerleştiriyoruz. Bu diğerininmiş. Şimdi şöyle. Bu arada bu biraz kırıştı, kusura bakmayın. Ütüleriz tabii ki. Şimdi şöyle şuradaki çizgimiz bu şekilde buraya oturacak. Şöyle önce şu ucundan başlıyorum. Bunun böyle göründüğüne bakmayın. Tabii ki bunu dikerken ovalleştireceğim ben. Yine her zamanki gibi makinede. Şöyle, yani şurasını şöyle bu şekilde dikeceğim. Şöyle bir tane daha takayım. Evet, bu tamam. Şimdi diğerini de iğneleyeyim. Daha rahat görelim. Şimdi şöyle yerleştirdim. Tabii ki her zamanki gibi düz yüzleri birbirlerine bakar. Önce şurayı Şu şekilde şöyle düzelterek tabi ucundan yerleştiriyorum. Bir makine yandan dikeceğim bunu. Yine. Evet, bunu da iğneledik. Şimdi şuradan şöyle şu şekilde bunu da aynı. Burasını böyle dikip şöyle kıvıracağız. Şimdi makineme yerleştirdim. Şöyle başlangıcımı yapıyorum. Tabii sağlam işimizi yapıyoruz. Yine bir makine yandan dikeceğim bunu. Şöyle. Şöyle üstünden geçerek. Bitiş yerimiz şurasıydı. Şu iğnemi alayım. Tam orada bitiriyorum. Birazcık sağlam işlem yapıyorum. Evet. Diktik. Şimdi cep torbamızı dikmiştik. Şöyle şuraya bir dikiş geçeceğiz. Şimdi öncelikli olarak şöyle birkaç tane iğne takayım. Ben yine tek seferden dikeceğim. Yani pek uğraşmak istemediğim için bu şekilde de oluyor yani. Şöyle tam ucundan bir makine ayağından yine bir dikiş geçeceğim. Şöyle. Şurayı da şöyle sıfırladık. Şimdi şöyle düzelteyim. Şuradan itibaren şurayı makine alıyoruz. Evet, şimdi şuraya şöyle bir dikiş geçeceğiz. Ben bu yüzünden başladım. Az bir şey makineye. Şimdi şöyle şu iğnemi alayım. Takılacak galiba. Şimdi şöyle ucundan incecik bir dikiş geçiyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde burayı böyle dikiyoruz. Evet, sonuna geldim. Şimdi robamızı takacağız. Şöyle. Evet, diktik böyle. Şimdi bunu robosuna takalım. Evet, şimdi cep torbamızı dikmiştik. Şu şekilde hazırladık. Şimdi sıra geldi robamıza. Şöyle bir kumaşın bir tanesini alıyorum. Düz diktiğimiz ki kestiğimiz için bu şekilde. Şimdi bunu şöyle yerleştirebiliriz. Yine her zamanki gibi düz yüzleri birbirlerine bakacak şekilde bunları buraya yerleştiriyorum. Şöyle şu ucuna da bir tam şuradaki gördüğünüz bir sıfır şekilde yerleştirdim. Şimdi cep torbasını dikeceğiz. Şöyle çeviriyorum. Şurası şöyle bir oldu, pardon. Şimdi cep torbamızı yuvarlatarak dikeceğim tabii ki ben. Şöyle şu şekilde yerleştiriyorum.
Şöyle çevireyim. Evet, şimdi şöyle salonu göstereyim size. Şuradan şöyle başlayacağız. Şöyle burayı yuvarlatacağım. Dedim size makinede yapacağım onu diye. Bu şekilde cebimiz hazır olacak. Şöyle göstereyim. Hatta bir daha çizeyim sizin için. Şöyle. Şöyle buraya makine alıyoruz tabii ki. Şöyle çizdiğimiz yere şurada şurayı bu şekilde yuvarlatacağız. Ben bunu makinede yapacağım tabii ki. Şöyle burayı makine alıyoruz. Evet, makineye yerleştirdim. Önce şu iğneyi alayım da rahat dikelim. Şimdi şöyle şu şekilde buradan bunu dikeceğim. Şimdi şöyle başlıyorum. Tabii sağlamlaştırmamı yapıyorum. Şimdi aşağı kadar düz ineceğim. Şimdi şuradan kumaşıma yön vererek yuvarlatıyorum. Demiştim size keserken kumaşı makinede yuvarlatacağım söylemiştim. Hatırlarsanız. Evet, yuvarlattık. Şimdi şurada evet, sona geldim. Yine sağlamlaştırmamı yapıyorum. Evet, bu da bu şekildeydi. Cebimizde tamamladık. Evet, diktim. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Şimdi şunu şuradan şöyle overlock geçeceğiz. Bunu da tamamlamış olduk. Evet, şimdi şöyle makineme yerleştirdim. Evet, burada yine makineye, pardon, kumaşa yön veriyorum. Şöyle. Evet, sonuna geldim. Şimdi şurada tutayım. Evet, bunu da tamamladık bu şekilde. Evet, cebimizi bu şekilde diktik. Şöyle göstereyim size. Cep robamızı pratikten kestik ve diktik. Bu arada iğneleri ben bilerek yerleştirdim. Şöyle düzgün görünsün diye. Yani roba anlatımım bu şekilde benim. Şurayı da şöyle çevireyim size göstereyim. Bu şekilde buraya da böyle temizlik işini arasına kadar hepsini yaptık. Tekrar çevireyim. Evet, cep anlatımım benim bu şekildeydi. Pardon, <laughs> bozdum. Benim cep anlatımım bu şekildeydi. Yani ben bu şekilde yaptım. Siz nasıl yapmak isterseniz tabii ki benim yaptığımda yapabilirsiniz. Evet, benim anlatabildiklerim bu kadardı. İnşallah anlaşılır olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.